Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle e, vlog ikiyi çekeceğiz.
Ne oldu bunlar ağlıyor?
E,
Kıza ağlıyor.
birinciyi Umut çekmiş.
Beyaz yok.
Size ben söyleyeyim, benden video fazla gelmez. Gelir ama gelmez. Şu anda e, bilgisayarda internet yok. Yapacağız yakında. Okuyoruz zaten biz. Ee, ödevlerden falan gelme, gelmeyebilir. İnternetim yok. Bunu şeyden, tabletten yapıyorum. Ee, vlog iki vlog çekebiliyorum tek zaten. Ya da tablet oyun game'leri, yani oyunları. Ee, Umut falan işte bir kanal açmıştık. Bunu devam ettiriyoruz. Dördüncü video bu. Ee, ne diyeyim şimdi? Size bir şey anlatayım. Umut'la bizi e, normalde benim bir kanalım var. Hayranlarla Eğlence. Murat Baba adını değiştirdim. Ee, bazı FIFA'lar vardı, Minecraft falan vardı. Şimdi ben de Minecraft çekeceğim. Ee, ama atamayacağım. Başka bir bilgisayardan atacağım onu. Minecraft bölüm bir falan. Öyle. Çekeceğiz, atacağız. Ee, bu arada beş dakikalık falan çekeceğim herhalde vlogumuzu. Ee, başka ne anlatayım? Başka şimdi Umut'un zaten birinci vlogunu iki dakika çekmiş. Bence e, buradan Umut'a sesleniyorum. Umut kanka, iki dakika niye çektin ya? beş dakika çekecektin. İşte Umut da fazla video atamıyor ya. Daha demin söylediğim gibi. Okuyoruz yani. Ortaokul öğrencisiyiz daha ama. Gördüğünüz gibi. Ee, başka işte soru cevap yapalım. En iyisi. Sorun sorularınızı siz. İstediğinizi sorun. Ee, bu arada abone olmuşlar. Bazı kişiler herhalde. Kim bilmiyorum. üç abone mi dört abone mi ne var. Onlar için herkese teşekkür ediyorum şimdiden.
Ya öğretmen nerede?
Ee,
Şimdi sen gidebilirsin.
teşekkür ediyorum. Başka bir şey demiyorum yani. Ee, iki otuz beş, iki otuz altı gidiyor. Ee, oyunlarımızı pazartesi günleri Minecraft günü olarak ilan edelim. Ee, çarşamba, perşembe, cuma e, falan klasik oyunlar gelir. Online, online oyunlar. Mesela ben Batman Arkham Origins çekeceğim.
Minecraft'ları, Minecraft'ları da biz artık Umut'la beraber çekeceğiz. Ee, bugünkü vlog bu kadar mı olacak? Aynen. Mesela ben Assassin's Creed çekeceğim. Assassin's Creed Blue muydu neydi, öyle bir şey adı vardı. Shift çekeceğim. Shift araba yarışı. Need for Speed World çekeceğim. Ee, tanıtımını yapacağım oyunların. Ee, işte böyle. Arkadaşlar bugünlük bu kadar, vlogumuzun ikinci bölümünde daha sonuna geldik. Üçüncü bölüme kadar. Ee, herkese görüşmek üzere. Görüşmek dileğiyle, bay bay.